Evet. Kaydımıza başladık. Şeker fabrikaları dedik. İlk açılan Uşak Şeker diyoruz. bin dokuz yüz yirmi altı yılında açılıyor. İlk şeker üreten ise Alpullu Şeker'dir. Alpullu Şeker ise Kırklareli'nde bulunmaktadır. Türkiye'de şeker fabrikalarının yoğunlaştığı yerlere baktığımız zaman hepsinde ham maddeye yakınlık önemlidir. Çünkü pancar hem taşıması zordur, taşındığı zaman da çabuk bozulabilmektedir. Türkiye'de sadece iki tane yerde şeker fabrikası yoktur. Olmayan yerlerden ilki Doğu Karadeniz'dir. Doğu Karadeniz'de bol yağış pancarı çürüttüğü için şeker fabrikası yoktur. Olmayan ikinci yer Güneydoğu Anadolu bölgesidir. Güneydoğu Anadolu bölgesinde de şiddetli buharlaşma nedeniyle şeker fabrikası yoktur. Şeker fabrikası varsa hemen yanı başında ne vardır? Yem fabrikası vardır. Yem fabrikası çünkü posasından yem elde edilir. Elde edilen yeme birçok yerde küspe denir ama orijinal adı melastır. Yem fabrikasının olduğu yerin de hemen yanı başında hayvancılık gelişmiştir. Bunlar hepsi birbirinden ayrılmaz. Evet, pancar üretiyorum. Pancarın hemen yanı başında şeker fabrikası var. Şeker fabrikasının olduğu yerin hemen yanı başında hayvancılık gelişmiş. Bunlar birbirinden ayrılmaz şeylerdir. Şeker pancarında aynı zamanda kota uygulaması vardı. Her çiftçiden ne kadar pancar alınacağı bellidir. Üretim yaptığı alana bağlı olarak sevgili arkadaşlar. Fındık işletmeleri, fındık işletmeleri de yine ham maddeye yakın olan yerlerde Ordu ve Giresun'da bulunmaktadır. Türkiye'de de en çok fındık bu iki ilde yetiştirilmektedir. Hasadı yapılmaktadır. Şu anda baktığımız zaman Ağustos sonu gibi hasatı yapılacak. Şu anda Karadeniz'de çay hasatı söz konusudur. Geçenlerde de pandemiden dolayı evet oraya göç yasakken özel izinle oraya işçiler göç etmişti, hatırlarsınız. Çay fabrikaları çoğunluğu Rize'de ve Trabzon'da, bir de Hopa'da bulunmaktadır çay fabrikaları. Ham maddeye yakınlık önemlidir. Çünkü beklediği zaman çabuk bozulabilir çay arkadaşlar. Türkiye dünyada çay üretiminde dördüncü sıradadır. Tüketimde ise birinci sırada bulunmaktadır Türkiye çayda. Un ve unlu mamuller bizim için önemlidir. Evet, un ve unlu mamuller en yaygın sanayi koludur sevgili arkadaşlar Türkiye'de. Çünkü biz pilavı da neredeyse makarnayı da ekmekle tüketen bir toplum olduğumuz için çok fazla un ve unlu mamul tüketen bir toplumuz. Doğru yani. Şimdi makarnanın böyle bir dibindeki salçalı kısmı ekmekle bir şöyle sıyırmak lazım. Yine pilavın tereyağlı kısmını bir ekmekle sıyırmak gerekiyor tabii ki. Evet, baktığımız zaman un ve unlu mamuller Doğu Karadeniz ve Batı Karadeniz'de yaygın değil.
Bunun da sebebi burada ham madde bulunmaması ile alakalıdır diyebiliriz.
Mısır ekmeği yapıyorlardı sanırım orada hocam, değil mi?
Tabii, evet. Ee, Karadeniz'de işte buğdayın yerini ne alıyordu? Mısır ekmeği alıyordu.
Ayçiçeği.
Evet. Burada da yine şöyle vardır. Karadeniz için vazgeçilmez iki tane ürün vardır. Zaten biri mısırdır ki birçok hani bu kuymak kuymak var. Bir tane daha vardı. Onun adı neydi? Kuymağa benzeyen.
Onu hiç duymadım hocam ben.
Kuymak da hani uzuyor böyle. Bir tane daha var. Aynı kuymak. Yani mıhlama.
Evet.
Hah, muhlama. Hah, işte ayrımı nedir onu da bilmiyorum ama evet. Bunlar mısır unundan yapılıyor ikisi de. Aynı zamanda da ekmekte de kullanılıyor. Çünkü buğday yetişmediğinden dolayı. Bir diğer vazgeçilmez de hamsidir. Baklavasını bile yapmışlar arkadaşlar. Bilmiyorum hiç tatma şansınız oldu mu? Hamsi baklavası.
Maşallah.
Evet. Daha çok iç bölgelerde yoğunlaşmıştır un ve unlu mamuller. Ankara ve Konya'da neredeyse adım başı makarna fabrikası da bulunmaktadır diyebiliriz. Evet, Konya, Karaman, Ankara, Eskişehir'de daha çok gelişmiş durumdadır un ve unlu mamuller. Zeytinyağı fabrikaları. Zeytinyağı deyince arkadaşlar yine değişen veridir. Biz ilk başta Muğla olarak söylüyorduk ama şu anda zeytinyağı üretiminde birinci sırada Manisa bulunuyor arkadaşlar. Evet, zeytinyağı üretiminde şu anda birinci sırada Manisa, Manisa'dan sonra Muğla bulunuyor. Zaten Ege bölgesindeki zeytinlerin çoğu yağlık zeytin, Güney Marmara'daki zeytinlerin çoğu da sofralık zeytin olarak geçmektedir diyebiliriz. Ayçiçek yağı fabrikaları Trakya'da sulamayla yetişmektedir. Tekirdağ ve Edirne'de yoğunlaşmış durumdadır ayçiçeği. Ayçiçeği hem yem hem yağ hem de e, son yıllarda arkadaşlar kuru yemiş, zaten daha önce de vardı da kuru yemiş sektöründe kullanılmaktadır. E, kalan kısmını da genellikle yakacak olarak da kullanan yerler var. Ayçiçeğinin güne bakan adıyla da biliniyor. Mısır olmayan yerlerde hayvan yemi olarak kullanılıyor. Slash yapımı da kullanılıyor. Evet, sadece o kafa kısmı alınarak diğer kısımlar öğütülüyor. Tuzla hayvan yemine, slaşa dönüştürülüyor ayçiçeği. Sigara fabrikaları, sigara fabrikalarında da yine devlet kontrolü vardı geçmişte. Amaç kaliteyi korumaktı. Fabrikaların bulunduğu yerler İzmir, Samsun, Tokat, Malatya, Adana ve Bitlis demiş. Üç tanesi açıktır. Açık olanlar İzmir, Samsun ve İstanbul'dur sevgili arkadaşlar. İstanbul'da Marlboro grubu, İzmir'de Parlament grubu, Samsun'da da Japon Tabakko şeklinde geçiyor. Diğerlerinin hepsi kapatılmış durumundadır. Eskiden Türk tütünü deyince herkes zaten beğeniyle tüketirdi. Ama günümüzde özelleştirmeden sonra giderek üretim alanları daralmaktadır tütün.
İçki ve şarap fabrikaları, yani buradan soru soracaklarını düşünmüyorum açıkçası. Hani buradan soru sorarlarsa da arkadaşlar çözmeyin ha, boş bırakın. Çünkü doğru yap, yapınca belki bir sıkıntı olabilir. Evet, ya da F şıkkını işaretleyip tövbe estağfurullah yazarsanız belki de şansınız biraz daha artabilir diye düşünüyorum. Evet, içki ve şarapı geçiyorum ama yine de bahsetmek gerekecek olursa İzmir hem rakı hem şarap. Edirne, Tekirdağ yine aynı şekilde rakı ve şarap. Ankara, Kavaklıdere şarapları bulunur. Şarap üretimi var. Denizli'de Pamukkale şarapları bulunur. Yine şarap üretimi var. Nevşehir'de Mahzen şarapları, yine Mardin'de Süryani şarabı, yine Şirince'de de yine aynı şekilde meyveli şaraplar üretiliyor. Genellikle de zaten şarap, bir de rakı üretiminde kullanılıyor üzüm. Evet. Konserve ve salça fabrikaları, ilk önce isterseniz salçayı söyleyelim. Salçada ham maddeye yakınlık önemlidir. Bursa, Balıkesir, Çanakkale ve İzmir, bunlar domatesin en çok yetiştirildiği yerlerdir. Fethiye ve çevresinde salça fabrikası olmaması genellikle eleştirilir. Antalya'da yoktur. Buradaki en yakın olan İzmir'de tat fabrikasına götürülür genellikle salçalık domatesler. Bunların haricinde e, Tokat'ta domatesi meşhurdur. Orada da yine salça fabrikası bulunmaktadır. E, baktığımız zaman e, konservede en az ihtiyacın olduğu yer Akdeniz'dir. Çünkü dört mevsim istenilen şekilde taze meyve bulunabildiği için çok fazla da konserveye ihtiyaç yoktur diyebiliriz. Balık konservesine bakacak olursam, balık konservesi deyince akla Çanakkale gelir zaten. Dardanel firmasıyla da ön plandadır Çanakkale. Süt ürünlerine baktığımız zaman genellikle tüketici nüfusun fazla olduğu yerlerde yoğunlaştığını görüyoruz. Marmara süt ürünleri endüstrisinin en çok geliştiği yerlerdir. Bunların haricinde büyükbaş hayvancılığın yapıldığı yerlere baktığımız zaman ülkemizde İzmir, Balıkesir, Edirne Et Süt Kurumu'nun bulunduğu yerlerdir. Erzurum, Elazığ, Kars, İstanbul, Trabzon, Bursa. Buraya bir de niye ekleyebilirim? Afyonkarahisar'ı ekleyebilirim. Bunlar süt ürünleri tesislerinin, süt ürünlerinin büyükbaş hayvancılığın yapıldığı yerlerdir genellikle. Pamuklu dokuma var sevgili arkadaşlar sırada. Pamuklu dokumadan soru genellikle şu şekilde geliyor. Ham maddeye yakınlık önemli mi değil mi üzerinden geliyor. Pamuklu dokumada ham maddeye yakınlık önemli değildir. Tüketici nüfusa yakınlık, yani nüfusun kalabalık olduğu yerlerde pazar daha hareketli olduğu için pamuklu dokumada büyük şehirlerin olduğu yerlerde yoğunlaşmış durumdadır. Şu anda pamuk üretiminde birinci olan il Şanlıurfa'dır. Eğer ham maddeye yakınlık olsaydı şu anda tekstilin merkezi Şanlıurfa olması gerekirdi. Ama şu anda tekstilin merkezi Bursa, İstanbul, Kocaeli gibi şehirlerdir. Nüfus daha kalabalık olduğundan dolayı bu şehirlerde.
Evet, pamuklu dokuma İstanbul, Bursa, Adana, İzmir, Aydın, Denizli, Manisa. Bunun yanına Eskişehir'i de yine koyarsak sıkıntı olmaz. Çünkü Eskişehir'de de önemli giyim markaları bulunuyor. Hayvansal ham maddeye dayalı fabrikalar. Bunlar içerisinde ilk önce halıcılık var. Dokumacılığın geliştiği yerler. Muğla Milas'ta burada önemlidir. Kırmızı kilim halısının meşhur olduğu yerdir arkadaşlar. Muğla Milas, Isparta, Yalvaç, Uşak. Evet, Uşak yine aynı şekilde. Uşak aynı zamanda da battaniyesiyle de meşhurdur. Belki duymuşsunuzdur. Manisa Gördes, Manisa Demirci, Kayseri Bünyan, Bursa'da da Merinos diye bir fabrika var. Gaziantep'te Royal diye bir fa- fabrika var. Samsun Ladik'te ve Kocaeli Hereke'de. Kocaeli Hereke'nin de diğerlerinden ayrılan özelliği ipek halı dokumacılığı vardır arkadaşlar. İpek halı dokumacılığı vardır. Bunlarda genel olarak kullanılan malzeme koyun yünüdür. Evet, halı ve kilimde koyun yünü. Kıl keçisinin tüyü kullanılmaz çünkü daha sert yapılıdır. Hani üzerine de oturduğunuz zaman bacaklarınızı falan bile acıtıyor açıkçası.
Tiftik keçisi kullanıyorlar sanırım.
Evet, tiftik ve koyun yünü kullanılır ikisi. Özellikle tiftikten de Siirt'te battaniye yaparlar. Siirt battaniyesi diye de geçer. Böyle sert bir battaniyedir. Soğuğu falan geçirmez. İpekli dokuma deyince hala merkezi değişmedi. Bursa Gemlik ipekli dokumada. İpek böcekçiliğinde sıralama farklı, bunu unutmayalım. Birinci sırada Diyarbakır, ikide Antalya, üçte Bilecik, dörtte Sakarya, beşte Bursa var. İpek böcekçiliğinde, yaş koza üretiminde. Ama sanayisi hala Bursa'da. Bunu unutmuyoruz. Evet, demir çelik fabrikaları, biraz önce bunları saymıştık. Karabük ve Ereğli Demir Çelik. Bu ikisinin burada toplanma sebebini ne ile açıklamıştık? Enerji kaynağına yakınlıkla açıklamıştık. Evet, Karabük ve Ereğli Demir Çelik enerji kaynağına yakınlıkla alakalıydı. İskenderun liman özelliğinden dolayı burada kurulmuştu. Kırıkkale silah fabrikası var demiştik. Sivas'ta vagon fabrikası var demiştik. İzmir'de ise ulaşımdan dolayı burada demir çelik fabrikaları kullanılıyor, bulunuyor. Alüminyum fabrikaları Seydişehir'de bulunuyor. Ham maddeye yakınlıktan dolayı. Çünkü boksit işlenmiş hali alüminyumdur. En fazla Konya Seydişehir'de çıkarılmaktadır. Bakır işletmeleri Samsun liman özelliğinden dolayı burada işleniyor. Samsun'da bakır çıkmıyor demiştik.
Artvin Murgul ham maddeye yakınlıktan dolayı burada işlendiğini söylemiştik. Kurşun Çinko'da Elazığ ve Kayseri'de yine ham maddeye yakınlık. Elazığ'daki tesisin adına Simli Kurşun İşletmeleri Tesisi, Kayseri'deki tesisin adına da Çinkur demiştik. Krom'da Antalya vardı. Yine liman özelliğinden dolayı. Elazığ'da da ise yine Elazığ'da da baktığımız zaman Maden ilçesinde çıkartılıyordu. Yine burada da ham maddeye yakınlıktan dolayı krom işleniyordu. Petrokimya tesislerimize baktığımız zaman bunlar rafinerileridir arkadaşlar. Rafineri ham petrolü benzin ve mazota dönüştüren yerlerdir. İlk olarak Batman'la başlayalım. Türkiye'de en çok petrol çıkartılan ildir. Burada konuşlanması ham maddeye yakınlıkla ilgilidir. Kırıkkale'de bulunan tesisimizin adı Orta Anadolu Petrol Rafinerisi'dir. Buraya boru hattı ile petrol taşınır. Ceyhan Kırıkkale boru hattı ile taşınmaktadır. Mersin Ataş Rafinerisi iki bin dört yılında büyük bir zarar görmüştür. Şu anda sadece petrol depolama görevini üstlenmektedir. İzmir Aliağa Rafinerisi buraya deniz yoluyla, evet, tankerlerle taşınmaktadır petrol. Yine aynı şekilde İzmit İpraş'a da yine deniz yoluyla tankerlerle taşınmaktadır. Bu ikisinde pazara yakın olduğu için buralarda kurulmuştur. Evet, rafineri tesisleri. İlaç fabrikalarını geçiyorum. Gübre fabrikalarını geçiyorum. Evet, kağıt fabrikaları önemli. Kağıt fabrikalarının kurulduğu yerlere baktığımız zaman hepsi ham maddeye yakın olan yerler. Giresun, Aksu, Doğu Karadeniz'de. Zonguldak Çaycuma ve Zonguldak'ta Devrek diye daha bir yer var. Kastamonu Taşköprü aynı zamanda sarımsağıyla da meşhur olan bir yerdir. İzmit Seka diye geçiyordu eskiden. Şu anda Mopak aldı arkadaşlar. Türkiye'de kağıt üreten kurum Mopak'tır. Balıkesir'de yine aynı şekilde Afyon Çay, Muğla Dalaman bize en yakın, Mersin Taşucu. iki bin on yılı itibariyle Türkiye kağıtta dışa bağımlı haldedir. Dışarıdan en çok aldığımız kağıt grubu evet, kuşe kağıttır. Yani gazete kağıdıdır. En fazla da kağıt aldığımız ülke Kanada'dır. Evet, en fazla Kanada'dan kağıt alıyoruz. Bunu da belirtelim. Taşa toprağa dayalı sanayi, bu da önemli. Bunlar içerisinde önemli olan ikincisi çimentodur. Çimentonun diğerlerinden ayrılan bir tarafı Türkiye'de un ve unlu mamullerden sonra en yaygın sanayi koludur arkadaşlar. Çünkü Türkiye'nin her yerinde beton ev yapılıyor. Burada da ham madde nedir? Çimentodur. Türkiye'de un ve unlu mamullerden sonra en yaygın sanayi koludur çimento.
Evet, burada yine seramik var. Seramik de önemli. Şıklar arasında Kütahya, Çanakkale, Bilecik ve İzmir, Eskişehir ve İstanbul. Özellikle Kütahya ve özellikle Çanakkale, bu iki şıkkı gördüğümüz zaman seramik sanayisini zaten Kütahya porselenden de biliyoruz. Ham maddesi yine toprağa dayalı sanayi arasındadır. Seramik porselen sanayisi. Son olarak makine sanayimiz var. Uçak fabrikası. Yahu Türkiye'de uçak mı üretiliyormuş diyebilirsiniz. Ankara'da Fransa ortaklığıyla F on altı savaş uçağı üretiyoruz. Eskişehir'de ise uçak bakım ve onarım tesisleri bulunuyor. Ana jet üssü var Eskişehir'de. Demiryolu, sevgili arkadaşlar, Eskişehir'de yolcu vagonu üretiyoruz. Adapazarı'nda lokomotif üretiyoruz. Sivas'ta yük vagonu üretiyoruz. Bunların haricinde Çankırı'da da son yıllarda yüksek hızlı tren rayı üretmeye başladık. Gemi yapılan yerlere baktığımız zaman Türkiye'de üç tane yerde gemi yapılır. Türkiye'nin en büyük limanı Tuzla, Haydarpaşa Limanı'dır. İstanbul'da bulunur. En büyük sivil liman olarak bilinir. Bunların haricinde İzmit Gölcük, Kocaeli Gölcük ve İzmir Alaybey'de de askeriyeye ait tersaneler, gemi yapımı büyük atölyeleri, limanları bulunmaktadır diyebiliriz. Türkiye'de en yaygın olan sanayi kolu un ve unlu mamuller dedik. Şeker, pamuklu dokuma, çimento ve tuğla. Soruda çıkarsa bir numaraya un ve unlu mamulleri, iki numaraya çimentoyu koyuyoruz arkadaşlar. En yaygın sanayi kolunu sorarsa, evet kesinlikle un ve unlu mamuller birinci sırada işaretliyorum. Daha sonra çimento işaretliyorum. Bunların bu kadar yaygın olma sebebi neymiş? Ham maddenin bol olması, talebin fazla olması ve yatırım giderlerinin az olması bunların gelişmesinde etkili. Bunların haricinde Türkiye'de savunma sanayisi denilen yeni bir sanayi kolu daha ortaya çıktı. Savunma sanayisi deyince aklımıza ne gelecek? Ankara'da Aselsan ve Roketsan, Kırıkkale'de ise M K Y, Makine Kimya Endüstrisi yani silah fabrikası gelecek. İlkler önemli sevgili arkadaşlar. Şimdi biraz örnek paylaşacağım sizle. Örneğin Türkiye'nin ilk yerli yapım tankı derse, var mı aramızda bilen? İlk yerli yapım tank. Var mı? Hatta şu
Bir isimdi hocam sanırım. Bir savaş ismi, bir şey ismiydi. Birinin ismiydi.
<laughs> Evet evet bir isim. <coughs> Hatta bir dağın adı.
Altay mı hocam?
Evet, Altay arkadaşlar. İlk yerli yapım tankımızın adı Altay.
Aynen.
Peki ilk yerli yapım helikopterimizin adı neydi?
Çok seri olduğu için bu ismi koymuşlar. Şu anda dışarıdan da çok fazla talep görüyor. Var mı? Cevap. Atak desem, Atak.
Aynen.
Evet, ilk yerli yapım helikopterimizin adı. Peki ilk yerli yapım savaş gemimiz desem, savaş gemimiz bir şey adaydı. Savaş gemimiz. Bir şey ada. Çok büyük olduğu için adını bunu koymuşlar.
Koca adam mıydı?
Yok. Ama yaklaştım biraz. Heybeli Ada arkadaşlar. Evet, ilk yerli yapım savaş gemimizin adı Heybeli Ada. İlk yerli yapım piyade tüfeğimizin adı. As- Yok, o keskin nişancıydı.
Bora mıydı?
Mehmetçik ilk yerli yapım evet, piyade tüfeğimizin adıdır. Mehmetçik. İlk yerli yapım keskin nişancı tüfeğimiz biraz önce arkadaşımız söyledi. Bora on iki'dir arkadaşlar. İlk yerli yapım keskin nişancı tüfeğimizin adı Bora on iki'dir. Dünyanın en iyi keskin nişancı tüfekleri arasında bulunur. Yaklaşık bin beş yüz metreden hedefi hiç arkadaşlar şaşmadan vurmaktadır. Peki ilk yerli yapım uydumuzun adı şu anda iki bin on iki yılında Çin'den fırlatıldı. Şu anda da görev yapıyor. Biri daha önce fırlatılmışmış, bu ikisi. Evet, Göktürk iki. Göktürk iki ilk yerli yapım uydumuzun adıdır. Peki ilk yerli yapım insansız hava aracımızın adı. Kısaltımı İHA'dır. Bunun bir diğer adı daha var. Anka arkadaşlar.
Hmm.
İnsansız hava aracımızın adı Anka. Eğitim uçağımız. İlk yerli yapım eğitim uçağımız. Hani böyle e, Neşeli Günler diye bir film vardı. Uçaktan gül atan adamın adı. Neydi o adamın adı? Filmi hatırlamışsınızdır belki. Evet, Vecihi neydi soy ismi onun? Vecihi Hürkuş. Evet. İlk eğitim uçağımızın adı da Hürkuş'tur arkadaşlar.
Evet, bunlar savunma sanayisinde ilklerdir. Evet, böylelikle Türkiye'de sanayi konusunu da bitirmiş olduk. Bugünkü anlattığımız yerlerle ilgili olarak sormak istediğiniz herhangi bir şey var mı arkadaşlar?
Hocam e, ben WhatsApp'ı e, silinmişti yanlışlıkla. E, videoların çoğu gitti.
Hı hı.
Sizin coğrafya videolarınız varsa eğer kayıtlı bana atma şansınız var mı veya gruba da atsın.
Ee, şöyle bir Wi-Fi olan, normalde şu anda ben kendi cep telefonumdan giriyorum. Bir Wi-Fi bulduğum an ben sana atayım, tamam mı?
Tamam hocam. Ben e, s- gruba s- size özelden yazarım.
Tamam.
Haberleşiriz madem.
Tamam, öyle yapalım.
Tamam. Sağ olun hocam.
Ben teşekkür ederim. Arkadaşlar bugünlük ticaret kısmında kalıyoruz. Buraya kadar sormak istediğimiz bir şey varsa eğer cevaplandırabiliriz. Ticaret, ulaşım ve turizm konularımız kaldı. Üç tane konumuz kaldı. Onu da önümüzdeki hafta dersimizde halledeceğiz ve önümüzdeki hafta dersimizi sonlandıracağız. Şimdiden söylüyorum sizlere. Ee, soracağınız bir şey yoksa hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Yarın şehir dışında olacağımdan dolayı bugün akşamdan dersi yaptım. Bilginiz olsun. Evet, hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Hoşça kalın, esen kalın.
İyi akşamlar hocam.
Teşekkür ederim hocam.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler hocam. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.